Herkese yeniden merhaba. Gördüğünüz gibi bu sefer Palia ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki Palia on Ağustos iki bin yirmi üçte açık beta'ya geçmişti. Ben de o zamanlar, yani geçen sene yazın bu oyunu çok güzel bir şekilde oynadım. Her şeyi tecrübe etmeye çalıştım ve sonra içerik yetersizliğinden ötürü bırakmıştım. Daha sonra üç ay önce YouTube'a başladıktan sonra Palia'da yaptığım evimi, Palia'yı tanıtmak istediğimi karar verdim. O yüzden bugün Palia'yı indirdim ve size göstermek için buradayım. Hadi birlikte önce evimi gezelim ve Palia'dan bahsetmeye başlayalım. Şimdi önce eskiden Palia'da şöyle bir şey vardı. Şu an benim evimin tasarımını görüyorsunuz. Bu kadar yere izin veriyordu. Palia'da ben yani limit on beşti sanırım. Böyle sınırdaydım yani. İ-, iki tane de mesela nereye gitmiş ne olmuş bilmiyorum. Tam sınıra koymuştum bunu. Ve bütün paramı evimi geliştirmeye harcamıştım. Buraları falan açmamışım mesela. Çünkü zaten yerleştiremeyecektim bir şey. Gördüğünüz gibi zaten bir sürü de burada koyabileceğim şey var ama koymamıştım. Önce bir girelim bakalım. Evimin girişi bu şekilde. <laughs> Burada ben eşyaları boyamayı denemiştim. Eşyaları normalde olduğu renklerden farklı renklere boyayabiliyorsunuz. Burada da bir örneği var. İşte ben şurayı pembeli boyarken burayı böyle daha fuşya boyamışım. Muhtemelen tutturamamışımdır tonunu. Böyle bunların hepsini Zeki'nin, o tontiş amcamızın gece pazarından almıştım. Burayı böyle çalışma yeri yapmıştım. Değişik bir havası olsun istemiştim. Yakaladığım böcekleri buraya koydum. Bunların bu arada çok da bir değeri yok. Sadece görsellik açısından koymuştum. Yani çok nadir yaratıklar değiller. Burayı da birinde görmüştüm. Böyle <laughs> denemek istemiştim. Burada işte craft yapıp burada boyuyordum. Burası benim yatak odamdı. Dışarıya koyduğum ağaçların böyle üstten taşmasını çok beğenmiştim. O yüzden buraya bu şekilde yerleştirdim. Bunlar da böyle küçük peluşlar. Böyle hani makyaj masasıymış burası gibi yapmıştım burayı. Ve buradan yatak odasından böyle banyoya, duşa geçiliyordu. Bu su efektleri falan vardı galiba ya. Işık açıp kapama yoktu. Mesela şunu açabiliyor muyum? Ha. Bakın yani bunları açma yoktu, o yüzden hepsi kapalı. Çünkü sonradan geldi bunlar. Mumu da yakayım. Hı. Burayı böyle bir stres atma banyosu olarak düşünmüştüm. Buradan da tuvalete geçiyorsunuz. Yine tabii ki bütün küvetleri aldığım gibi bunu da almıştım. Bir küvet takıntım olmuştu ilk oyuna başladığımda. Buna etkileşime geçemedik. Neyse. Burası işte böyle tuvaletiydi, el yıkama yeriydi. Bir kapatalım, su boşa akmasın.
<laughs> Şimdi burayı aslında ben kapatıyordum ama hani daha kolay gezebilmek için her yerin kapısını açtım. Çünkü kapı mantığı da yoktu da. Hala var mı bilmiyorum bu arada. Burası benim inziva köşemdi. Yani buraya kolay kolay kimseyi sokmuyordum. Bu oyunu oynadığım bir arkadaşım vardı. Onu sokuyordum. O da benim gibi böyle eşya takıntısı vardı onda da. Sadece onu sokup burada böyle oyun oynuyorduk. Bu makineler çok pahalıydı. Eğer siz bu oyunu daha önceden aldıysanız bu makinenin ne kadar pahalı olduğunu biliyorsunuzdur. Gerçi şu anda çok bir değeri var mı bilmiyorum. elli bindi bunun şeyi. Ay öldüm. Bunda zaten maksimum kaç <laughs> skor yapmışım ki yani. Hep bir yüz yapan var. Neyse. Bu işte böyle bir yerde. Burada da ödüllerimi koymuştum. Peki derseniz ki bu evi nasıl yaptın? Yani bu kadar çok şeyi nasıl aldın? Paran nasıl yetti? Bunun cevabı da şu. Kek partileri vardı. Bilmiyorum oynamış mıydınız Palia'da? Hiç kek partisine katıldınız mı? Böyle biliyorsunuz şu anda erişemediğimiz bir uygulama var. O uygulamadan parti kuruluyordu. Hatta daha sonra web sitesi yaptılar bunun için. O partilerden... Ay çok güzel oldu. Ben bu şeyleri nasıl aldığımızı bile unuttum. Hı, şunu da şöyle çekeyim. Ee, bu partilerde ben çok bulundum ve çok fazla para kastım oradan. Aşçılığım da zaten nereden bakılıyordu? Gördüğünüz gibi yüz elli beş seviye. Bunun sebebi de işte dediğim gibi kek partileri. Şu anda çok bir param kalmadı çünkü çok harcadım. Ama bayağı fazla, yani stack sınırına ulaşacak kadar çok fazla para biriktirdim. Hatta kek olarak da stokladım. İleride kullanırım diye. Bütün geliştirmeleri de yaptım evime ve gereçlerime. Gördüğünüz gibi hepsi mor. Ve bunu yapmadım çünkü yakalamıyorum yani. Yakalamıyordum diyeyim. <laughs> Sandığa da bakarsanız zaten bu blueberry jamler çok gidiyordu o pastada. Onu stacklemiştim hani gerekirse diye. Ve birkaç böyle malzeme var. Bu sweet leaf'lerle yapılıyordu pasta. Onun için stoklamışım öyle. Buraya böyle geniş bir yemek masası koymak istemiştim. Dört tane masa var burada gördüğünüz gibi, tek masa gibi dursun diye. Ve salon var burada. Bunu da yakayım, beyazmış ışığı. Şuraya da işte genel banyo, tuvalet yapmıştım. Bu şekilde bir alan oluşturmak istemiştim. Evin en sevdiğim yerlerinden biri bu arada mutfak. Mutfak da şu şekilde, yine buraya o girintiden yapmıştım. Yine birkaç ödülümü koymuştum buraya. Bu şekilde tatlı kocaman bir mutfak yapmak istemiştim. Burada çünkü arkadaşlarınızla birlikte yemek yapabiliyorsunuz. Yani beraber yaptığınız zaman hem ona hem size yemek veriyor. Ve yani daha mantıklı oluyor. Çünkü malzemeleri bölüşebiliyorsunuz. Yani verdiğiniz malzemeleri atıyorum iki kişi yapıyorsunuz. Biriniz bu tereyağını koyar, biriniz bu eti koyar. O şekilde yapabilirsiniz. Tabii ki bu Malzemeler de gerekiyor ama hani bölüşürsünüz. Şu ikisini sen koy, şu ikisini ben koy vesaire diye bölüşerek yemek yapabiliyordunuz. Şu anda sistem hala aynı mı bilmiyorum ama muhtemelen aynıdır. Çünkü en çok sevdiğim yönlerinden biri buydu Palia'da. Böyle yaptığım başka yemekleri veya satın aldığım yemekleri bu şekilde koymuştum. Yıldızlı yemekleri yerleştirebiliyordunuz yanlış hatırlamıyorsam. Bu arada kek dediğimde şurada duran çilekli pastaydı. Böyle yine geniş bir yemek alanı ve kiler yapmıştım. Burayı kiler olarak düşünmüştüm. Çok kocaman bir kilerim vardı. Buraya işte mesela en son ne koymuşum? Elma koymuşum, reçel yapmışım. Mesela domates koyalım. Domates turşusu yapacak bize. Ve bunların hepsi doludur muhtemelen. Evet, mesela acı biber falan koymuşum yani. Buraları böyle kullanıyordum. Daha sonra bahçeye çıktığımızda burada ekim alanım vardı. Bura ekebileceğiniz yerler sınırlı olduğu için, yani bunu lisansla falan yapıyordunuz yanlış hatırlamıyorsam. Buraya sığıyor diye buraya koymuştum. Yani bunu bir yere sıkıştırma gibi bir düşüncem yoktu. Bu arada bir yandan bakımını yapalım konuşurken. Bu oyunu ben daha farklı hayal etmiştim. Yani tamam, haritada bir sürü insanla karşılaşabiliyorsunuz. Sanırım otuz kişilikti serverlar. otuz veya yirmi kişilikti. Ama bu yeterli gelmiyor. Yani tamam karşılaşalım ama hani beraber de yapacağımız bir şey olsun. Tek yapabileceğiniz şey şu oluyor. Mesela bir yerde bir maden gördünüz. Değerli bir maden. Yazıyorsunuz işte yakında varsa şu şunun yanında, işte ne bileyim şu dağın yanında, şu N P C'nin evinin orada de ben şu madeni gördüm. Hani gelin birlikte kıralım diye. Herkes bir tane vuruyor mesela pay alabilmek için. Daha sonra işte kaç kişilik onun canı varsa vurduktan sonra kırılıyor. Örneğin bu beş kişilik olabilir, altı kişilik olabilir. Hani o taş kırılana kadar herkes bir kere vuruyor ve herkese drop atıyor artık kaç tane atarsa. Suyumuz bitti bu arada. Ha, burayı göstermedim. Burayı ben böyle dışarı havuzu jacuzzi'si gibi düşünmüştüm. Hani buradan şöyle merdivenle iniliyor falan. Burası havuz olsun diye. Çünkü havuz mantığı yoktu. Var mı şu an? Bilmiyorum, dediğim gibi çok uzun süredir oynamıyordum. Videosunu çekmek için indirdim. Zaten artık kimse de oynamıyor gördüğüm kadarıyla. Hep yabancı yayıncıları görüyorum. Türk yayıncılar zaten bu ilk çıktığında da oynamıyordu. Sebebi nedir bilmiyorum. Birazcık Ekşi'de dolaştım. Ekşi'de söylediklerine göre şey yazmışlar. Stardew Valley'nin üç boyutlu halini düşünün ve içindeki bütün içerikleri çıkartın. İşte size Palia diye.
Buna aslında ben de katılıyorum. Çünkü N P C'lerle aslında böyle ilişkiniz başladığı zaman, böyle arkadaş olduğunuz zaman falan tören gibi bir seremoni yapılıyordu. Yani bir tek orada hani arkadaşlık, artık sen de bizdensin vesaire gibisinden. Bu arada burada solucan makinelerim vardı. Burada da birkaç tane var. İşte eşyaları burada üretiyordum. Bunları bu tarafa saklamıştım. Sanırım başka da bir şey kalmadı. Evin her yeri gösterdim. De gazeboya gidelim. Aa, biri gelmiş. Kendi. Ne vardı?
Oh, my day was terribly stressful until you arrived.
Evet, bayağıdır gelmiyorum.
No one ever lets me talk this long.
Gazebo da bu şekilde burada. Tabii ki buraya da küvet <laughs> koydum. Çünkü dediğim gibi bütün küvetleri almak gibi bir huya sahiptim o zamanlar. Bütün paramı buna harcıyordum. Kek partilerinden önce de geyik avlayarak elde ediyordum. Gidiyordum geyikleri satıyordum. Koşa koşa gece marketi açılana kadar avladıktan sonra onları satıp bütün parayı gece marketinde harcıyordum. Yani kastığım her şey bitiyordu gece marketinde. O kadar çok şey alıyordum yani. Şu anda daha farklı mıdır bilmiyorum. Bu arada dedikodu çıkmıştı bir tane. İşte kek partileri kaldırılacak. Bu glitch gibi bir şey, işte oyun açığı gibi bir şey. İnsanlar çok fazla para kazanıyorlar. Buna izin vermezler. Oyunun ekonomisini bozar vesaire. Çok fazla söylenti oldu. Ben de kek partileri kalkacak korkusuna, yani oyunda hiçbir şey yapamayacağım korkusuna durmadan kek partilerine katıldım. Kurdum hatta. Sanırım ben onun için bir yerde yapmıştım. Bakayım. Acaba hangisi? Hı, burası. <laughs> Buraya kek partilerine özel kurmuştum. Sanırım bir kere kullandım. Böyle hani mola verildiği zaman gezilsin diye böyle. Buraya herkes işte geliyor. Hepinizin görevi var. Fırında da birer kişi duruyor. Bu arada en güzel rol fırın göreviydi. Çünkü hiçbir malzeme koymanız gerekmiyor. Sadece basıyorsunuz ve pişiyor. Sonra alıyorsunuz. Hani yanmadan almanız gerekiyor. Böyle işte partilerle kastık buraları, bütün eşyaları. Çoğunu satın aldım ama şu seriden, şu, bunlar normalde altın rengi ve siyah oluyor şu masanın serisi. Onları kendim yaptım çoğunu. Bu da bakın yeşil aslında ama ben bu renge boyamışım falan. Neyse işte bu şekilde bu oyunda kastım. Peki derseniz ki bu kadar oynamışsın, Palia'yı neden bıraktın? Sebebi en başta da söylediğim gibi içeriklerin azlığı. Yani bir noktaya geldikten sonra artık gerçekten hiçbir içerik kalmıyor. Bu arada biraz şehir merkezine gidelim o arada konuşurken. İçerik azlığından kastın nedir derseniz, yani N P C'lerle arkadaş olmadan görevlere ilerleyemiyorsun. Ben biliyorsunuz ki eğer yani izlediyseniz, Stardew videolarımı izlediyseniz N P C'lerle ilişki kurmayı sevmiyorum. Yani onların yararına sürekli hediye vermek vesaire bana çok sıkıcı geliyor.
Bir de böyle para yatırıp böyle şeylere sahip olabiliyorsunuz. <laughs> Ben de hiç şu an paralı içerik yok. Tamamen ücretsiz oynuyorum ben. Neyse. Ne diyordum ya? Ne güzel karlar koymuşlar. Bu arada burası şehir merkezi. Ha, N P C'lerle arkadaş olmayı sevmiyorum. Şimdi arkadaş olmanız için her hepsinin sevdiği bir hediye var. Onlar işte haftalık, gerçekten bu arada normal, e, oyundaki günlerin haftası falan değil. Gerçekten bir haftada bir hediye verebiliyorsunuz. Verebiliyordunuz. Yani şu an değişti mi bilmiyorum. Ve görevleri o şekilde erişiyorsunuz. Bu arada birkaç tane de buradan aldım ben eşyaları. Şunları mesela gördükçe hep alıyordum. Şu an almayacağım ama bunun yatağı da güzelmiş. Ama yatak, küvet vesaire artık almayacağım. Hiçbir şey almayacağım. Arkadaş olmadan dediğim gibi ilerleyemiyorsunuz. Bu beni biraz sıktı. Daha sonrasında artık yeni mobilyaların gelmemesi, görevlerin yani eğlenceli olmaması, oyunun kendini bence yeteri kadar geliştirmemesi bana oyunu bıraktıran etkenler oldu. İşte romantik ilişki kurduğunuz zaman N P C'lerle size hediyeler veriyorlar. Bunlar zaten bütün oyunlarda olan şeyler. Bu arada gece marketi böyle bile değildi. Ben oyunu bıraktığım zamanlar bu yeni gelmişti. Normalde küçücük oluyordu. Mesela şu yeni gelmiş, böyle bir şey yoktu. Bura böyle birazcık etkinlik alanı falan olmuş. Bir yandan balık tutalım. Madem herkes tutuyor. Şu şeye koyayım hatta. Zıplayan şeye. Heh. Neyse. Böyle güzel arkadaşlarınızla bir şeyler yapabileceğiniz yerler yoktu. Anca evinize gelecek işte şeye yardım edecek. Ee, ne bileyim bir şey ekecekseniz mesela ona yardım edecek. Ne bileyim bir şeyi sulayacaksınız, ona yardım edecek. Bunlar oyuna çok da eğlence katan şeyler değil bence. Bu sebeple ben sıkıldım doğal olarak. Yani başkalarının çiftliğine onlar evde değilken veya işte istediğim zaman gidemiyorum. Ne bileyim yani bir içerik yoktu. on kere söylediğim üzere. Bu sebeple bırakmıştım. Şu an döndüğümde de bakıyorum hala çok da bir içerik yok bence. Farklı farklı etkinlikler gelecek vesaire denmişti. Ama Maji Market'ten gına geldi artık. Yani Maji Market, Maji Market. Başka hiçbir etkinlik yok. Sadece ev kurma yapma açısından eğlenceliydi. Onun dışında arkadaşla oynamak için çok da eğlenceli bir oyun değil bence. Evet, benim Palia maceram böyleydi. Evimi bu şekilde tamamlamıştım. Görevlerin çoğunu yapmaya çalışmıştım. Fakat ilişki kurmadığım için bir süre sonra tıkandı her şey.
Ve ilerleyemedim. Yani saatlerimi yatırdığım oyun daha Steam'de bile yoktu. Size öyle söyleyeyim. Yani çok tuhaf bir siteden. <laughs> Tuhaf site dediğim bu arada oyun şirketinin sitesi yani. İndiriyordunuz. İndirdiğiniz zaman Windows Defender diyordu ki bu virüs mü ne, ben bu ne bilmiyorum. Hani bunu bilgisayarından kaldır, buna girme lütfen diyordu. O yüzden Windows duvarını işte etkisizleştiriyordunuz, bunu bypasslamasını sağlıyordunuz vesaire. O şekilde oynayabiliyordunuz. Ama Steam'e geldikten sonra şu anda çok rahat, akıcı bir şekilde oynayabiliyorum. Bu arada ben bu oyunu oynarken bilgisayarım çok eskiydi. İşlemcim kötüydü. Bu sebeple kasıyordu oyunum. Şu an mesela yetmiş beş sabit alıyorum galiba. Bakayım bir F P S'e. Yani ısrarla oyunu bana iki K'da açtığı için şu anda biraz düşük F P S alıyorum. Ama hiçbir takılma vesaire olmuyor. Çünkü benim monitörüm iki K değil ama ısrarla iki K'da açmaya çalışıyor. Neyse. Grafikler, ambiyans aslında çok güzel. Ama dediğim gibi neye yarıyor? Eğer siz de böyle bir süre vakit geçireyim, balık tutayım, taş kırayım, ağaç kırayım, işte evimi düzenleyeyim. Hani ben aslında çok da multiplayer böyle online bir şey istemiyorum derseniz bu oyunu oynayabilirsiniz. Ama eğer arkadaşlarınızla oynamak, ne bileyim çiftlik kurayım, yan yana olsun arkadaşıma falan gibi bir düşünceniz varsa maalesef bu oyundan öyle beklentileriniz olmamalı diyorum. Benden Palia için bu kadardı. Yani arada girip oynamak istediğim bir oyun olacağını düşünmüştüm. Fakat şu an girdiğimde de fark ediyorum. Gerçekten yapacak hiçbir şeyim yok. Bu oyuna daha fazla zaman harcayıp ne elde edebilirim diye düşündüğüm zaman aklıma bir şey gelmiyor. Yani N P C ile arkadaş olup ne yapayım mesela, hani neyime yarasın diyorum. Gördüğünüz gibi arkada da çok tatlı kıyafetli bir ablamız var. Bu arada bundan da çok şikayet etmişler. Yani sürekli kıyafet geliyor. Kıyafet geldiğinde başka içerikler getirseler keşke diye. Ama bu da çok normal. Çünkü oyun ücretsiz ve bir yerden artık para kazanmaları gerekiyor. Bu sebeple de sürekli kıyafet getiriyorlar. Yani yapacak bir şey yok. Evet, palyalık benden bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz Palia hakkında neler düşünüyorsunuz? Benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.